Uzun zamandır kullanmamıştı bu ultiyi ve şimdi kullanmak istedi. Sonuç yok ama Kiwi Kelox'u yakaladı.
Kiwi.
Kiwi Mixwell'i de vuruyor.
<laughs>
A-Site dayanamıyor Kiwi'ye ve Kiwi ile birlikte site'a ayak basıyoruz. Site bizim oldu. Tecrit de var. Retake'de birazcık geç kalacaklar.
Tabii ulti çıkıyor da biraz geç çıktı o ulti Koldamenta'dan. Krax'ı tagleyebilmiş. Kill'i vermedik. İnce bir deliğe sıkıştı resmen Krax. Kiwi de dört oldu.
Oo! <laughs>
Saydırmaya devam ediyor. Koldamenta midden gelecek.
Gelsin.
Ultisi zaten hazır. Ace'e doğru ilerleyecek.
Gördü.
Gördü Koldamenta'ya.
<laughs> Hoş geldin Kiwi.
Bela! Kiwi!
Futbolist sekiz dört ilk yarıyı önde tamamlıyor G iki'ye karşı. G iki'nin tercih ettiği haritada ve işin en zor kısmına geçiyoruz. Savunma kısmına geçiyoruz. Koldamenta aksiyona dahil bu fight bizim tarafımızdan kazanılmalıydı maalesef.
Hadi be. Evet.
Koldamenta o fight'ı da alıyor. Sonrasındaki bir rakibi fark edecek.
Oy!
İnanılmaz! O kadar seri ki Koldamenta'nın tepki vermesi mümkün bile değildi.
<laughs> Mükemmel ve Kelox'un seslerini de dinliyor. Buraya doğru gelecek. İki tane oyuncu önüne çıkacak şu an Sterben'in. Güzel bir tetik disiplini bekliyoruz. İki oyuncuyu da gördü. Anlamamışlar. Anlamamışlar Sterben'i. Anlatmaya devam ediyor bu hikayeyi onlara. üç kill Sterben.
<laughs> Çok güzel. Sterben yine round'un en önemli oyuncularından bir tanesi oldu. Tabii açılış çok kritikti, çok değerliydi. Krax'ın en azından ve şimdi dört kişi A'ya hücum edecekler onlar ama biz de üç kişilik bir savunma yapmak üzereyiz.
Oo, çok iyi rotasyon var.
Krax geçen ilk oyuncuyu fark etti, düşüremedi. Kill çıkarması lazım. O kill'i çıkartıyor. İki de geldi ve bir tane de Sasuke vurmuş.
Oo! Oo!
Yere inmedi bile Mixwell. Mükemmel bir savunmada G iki'yu yere serdik.
<laughs>
on altı yapıyor futbolist ekibi ve fark dört. Artık para yok.
Yat yere. <laughs> Çok güzel vuruşlar gerçekten Guardian'la birlikte Sasuke'den. Ama Krax'ın yani ilk kill'i alması biraz zorlandı biliyorsun.
Tek başına kaldı Mixwell.
Hadi be.
Bir şerif vuruşu daha, bir ulti açılacak Sterben tarafından. Mixwell yukarıdan aşağıya atlamak istedi direkt. Sesi almış olabiliriz.
Geliyor çözmediği zaman.
Bir fake vermeyi tercih etmiyoruz. Mixwell geriye doğru çekildi. Asit havuzu kullanacak, aman çarpmasın.
Aa.
Sterben. Oh, asit havuzu geride. Asit havuzu geride. Yarıya kadar alıyoruz. Full'e gitmeyi tercih etti. Sterben gördü Mixwell'i. Gördü Mixwell'i, vermedi clutch'ı Sterben.
<laughs>
Bugün kazandırıyor Sterben. on bir altı oldu. Belki daha kolay geçmeliydi ama round kazandı.
Ses veriyorlar şu an. A'ya gittiklerini biliyoruz. İki oyuncumuz da burada. Sasuke'nin ultisi var, bunu söylemiştin. Backside'e doğru. Şimdi Sasuke yanıcılarını, daha doğrusu şok oklarını gönderecek muhtemelen ilk olarak. otuz saniye kaldı. Koldamenta pozisyon almaya çalışıyor ama yavaşlattık onları.
Keşif oku.
Keşif oku Koldamenta'yı gösterecek.
Ulti.
Göstermeme şansı yok. Koldamenta slow içerisinde. Biraz erken mi kullandık bilmiyorum ama Krax bu düelloyu kazanabilirdi.
Vur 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 vur. Güzel.
Güzel bir takas oldu ulti ile birlikte.
İki, iki, iki şok. İki şok var. İki şok var. Sasuke çıkma.
Ah, headshot geldi.
Şimdi Mixwell görecek onu. on dört saniye Sasuke sürüyor oynuyor. Bir clutch daha Mixwell için. Umarım bunu da kaybedecek ama on canı var Sasuke'nin.
Aa, görmedi.
Görmedi. sekiz. Oturmayı tercih ediyor Sasuke. Zamanlamaya sahip olabilir. Erkenden atlayabilir ama hayır.
Hadi oğlum.
Buradan yaklaşmayı tercih etti.
Hadi oğlum.
Mixwell yaptı Sasuke.
Aa! Yat
Başka bir clutch daha bugün futbol üstün günü Icebox'ta mükemmel ilerliyoruz. on iki oldu Futbolist ve fark altıya çıktı. altı tane harita puanımız var. Her şey istediğimiz gibi.
Ya biraz mimik oynat Ufuk.
<laughs> Biraz sen de sevin.
on iki altı. Her şeyin sonuna doğru darlamaya devam ediyor. Güzel bir şok oku sarı önüne. Hasar var mı diye bakıyorum. Güzel bir hasar var. Açılarını tazelemeye devam ediyor. Kiwi Avova'yı bulmuş. Darlamaya devam ediyoruz. Rakibimizi Mixwell. Güzel bir burst. Krax'ı gördü. Krax onu vurdu. Kelox ön tarafta iki tane kill alıyor. Çözmeye devam ediyor.
Oh, Güzel.
bitti! Bitti bitti.
on üç yedi. G iki ne olduğunu anlayamadı bile. Şok oldular. Dikkat edelim. Kiwi'nin operatörü oldukça değerli bir açıda. Koldamenta Sterben'i yakalamış. Bir de iki oynayacak gibi vurması lazım. Buraya doğru atılan bir keşif oku var. Vursa yeter, vursa yeter. Perde üstüne doğru koşmaya başladılar. Deşiyor, kili almak zorunda, aldı bu kili. Geriye kadar çözdü, devam edecek.
Aa!
Karşı vuruş. Lütfen, lütfen.
Aa!
Geldi.
<laughs>
Geldi. Son anda geldi. Kiwi operatörle yapamadığını klasikle son saniyesinde yapıyor. Yüreğimize bir su serpiyor Kiwi.
Ben senin yüzünden şey yapamadım.
What?
Push atacaktım.
Onu nasıl vurdun?
Bak Spectre'yi böyle kullanıyorlar.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorum oğlum?
Benim vandalım orada yerde.
Oğlum!
Dead. Oh, the one on Damien. Nice.
One enemy remaining.
Nice lan. Helal sana oğlum.
nice, Let's go.
Yeah, one.
One more.
Do you want me to T P B?
Yeah, one B.
I can ult B if you need.
No. Two B main.
Aaaa!
Geliyor. Kaçın bence.
Ne? Ananı.
Gelmiyorlar ki ya.
Aynen. Aa, ultim varmış ya.
I will smoke your long. Nice.
Oy.
Oh. Oh, good job. I watch your window.
Ne diyorsun ya?
Kanka sağ kulağ, sağ kulağına geldi kanka ama izledim, sağ kulağına geldi ben.
yiyoruz Aa.
Düşman yerde. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Birim sona bak lan.
Neler yapıyor lan bu?
Are you Brimstone?
Bura.
Spike A'da düştü.
Eee ne yaptın be oğlum be?
Bir düşman kaldı. Dört.
Leaving me.
I need help though. Um, thirty.
I'm coming, I'm coming.
One H P K O.
Did she jump?
Bro, that fucking timing.
No, no, no. The spike is here though. Bro, I'm gonna.
Aldı el ya.
Net aldı bu arada.
Öl lan.
Oy!
Of!
Patladı. Küçülemedi. Küçüldü. sıfır sıfır. Ben sıfır sıfır falan. Bak sıfır sıfır falan. Patladı.
Of otuz bir.
İnanılmaz ya.
Hiç böyle bir şey olmamıştı.
Kaydettim.
Ne?
Bir kill alırsam aslında.
Reyna here.
Play slowly, play slowly.
Kurarsın.
Kurarım tabi oğlum, bunlar özel hazırlandı.
İnce. İnci bir kes ya. Helal Alp abi. Şu an yanıyor Alp abi ya.
Kızım. Seyircim kalın diyorum. Anlasana.
Ya git, nasıl vuramıyorum seni ya? seksen lan atak.
Kanka bak söveceğim, oynamayacağım şimdi.
Başın öne eğilmesin.
Bir daha Zeynel ulti açarsam koyun ya.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
O neymiş? Korktum, çok korktum.
Bakın şimdi.
O ne kanka?
Zavallı yarı.
O neydi ya?
Çekilin yolumdan.
Cypher B.
Ölme, kaç kaç. Kaç. Sayı.
One B main.
yüz otuz sekiz. Bıçak bıçak kafasına. Hayır hayır, vur kafasına.
Gördü lan, gördü.
Çıldıracağım.
O neymiş? Hayatının roundu.
Kaldırabiliyor muyum? Kaldıramıyorum oğlum. Orada öldüm mü lan?
Ulti atacak bizim çocuk. Ha, direkt attı ultisini. Çok iyi. Kaldırırsın Alp abi.
Bekle, şu an değil.
C T pushladı. Reyna. Bunlar ne yaptı öyle?
Dur kanka.
Alp abi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan
Onu da vurdum. Çocuk beni sikemiyor.
Reyna da buradaydı.
Dolduruyorum.
Spike bizde.
yüzde on dokuz Omen. Heaven geliyor. Çünkü arkan sol Heaven. Helal. Oğlum Omen beni niye vurmuyor ki?